Basın mensupları hepinize öncelikli olarak günaydın. Ee, biz bugün burada ittifak partilerimizle birlikte e, seçimin ikinci turu için e, koordinasyon merkezimizin hazırlamış olduğu bir toplantıda bir araya geldik. Amacımız ikinci turda nasıl bir çalışma e, belirleyeceğiz ve ne şekilde sonuçlandıracağız. Elbette ki başarıya ulaşmak için hep birlikte vermiş oldukları kararlar doğrultusunda çalışacağız. Biz birinci turda başarılı olduk Karabük olarak. Türkiye olarak da başarılı olduk. E, kazandığımıza inanıyoruz. Cumhurbaşkanı milletvekilliğini kazandık. E, oylarımızı belli bir oranda, yüksek bir oranda artırdık. E, Cumhurbaşkanlığı ikinci turda da aynı başarıyı yakalayıp, aynı başarıyı yakalayıp Cumhurbaşkanımızı Çankaya'ya göndereceğiz inşallah. E, bugünkü toplantının amacı birlik beraberlik için İttifak Partisi, o, e, İYİ Parti'nin de katılımıyla bir organizasyon sağladık. Hepinize teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz soru varsa istediğiniz arkadaşımıza sorabilirsiniz.
Evet.
Onlar da cevaplandıracaklar. Vekilimiz dahil, belediye
Sayın Vekilim isterseniz.
Evet.
başkanımız dahil. Buyurun.
Evet, gerçekten çok başarılı bir seçim kampanyası geçirdik. İlk turu tamamladık. Parlamentoda iki üç milletvekili sokmak istiyorduk ama bir milletvekiliyle ittifak ortaklarımızın da desteğiyle parlamentoda temsil ediliyor olduk. Tabii ki Cumhurbaşkanlığı seçimi çok çok önemli. İkinci tura kaldı. Bunu şuradan açıkça ifade edeyim. Bu turun kazananı yok. İlk defa Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir seçimi kaybetti, kazanamadı. Olaya lütfen böyle bakalım ki doğrusu da budur. Parlamentoda da yüz daha az vekil içeri sokmuş oldular. Yani biz bu seçimden mağlup değiliz. Galip olarak çıktığımıza inanıyoruz. İkinci turda da kesinlikle kazanacağımıza inanıyoruz. Bundan en ufak bir şüphemiz yok. Çünkü üçlü aday vardı biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı sisteminde. Bu turda, ikinci turda bir oy fazla alan kazanacak. sekiz milyon oy kullanmayan Türkiye'de hemşerimiz var, halkımız var. bir milyon küsür geçersiz oy var. Aradaki fark çok cüzi, iki küsür bir rakam. Biliyorsunuz Sayın Sinan Oğan üç, üçüncü sırada olduğu için artık giremeyecek. İki oylamaya gireceği için Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Onun da gönüldaşları daha çok bize yakın. Bunu tabandan da alıyoruz. Daha çok bize oy gelecek. Her ne kadar tarafını belli etmese de şu ana kadar ki konuşmalardan edindiğimiz izlenimlerden Millet İttifakı'nı destekleyeceğini anlıyoruz. Kararsız da kalsa, karşı tarafı da desteklese inşallah bizi destekleyecek. Oradaki oy veren taban yüzde doksan bize gelecek değerli hemşeriler. Değerli basın mensupları, bugün sizlerle beraberiz. Sebebi de şu, bu seçim sürecince hem bizleri yakından izlediniz, en az bizler kadar yoruldunuz, koşuşturdunuz. Hem sizlere bir teşekkür edelim dedik, hem de seçim koordinasyon merkezi olarak çalışma planımızı belirledik. Bugün burada da bir araya gelip milletvekili adaylarımızla, aday adaylarımızla, İttifak Partisi başkanlarımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, Safranbolu Belediye Başkanımız, civar yerlerden gelecek belediye başkanları, Türkiye'nin muhtelif yerlerinden gelecek milletvekilleri ve büyükşehir belediye başkanlarıyla beraber maksimum gücümüzle <clears throat> çalışmaya başlıyoruz. Bugünden itibaren programımızı yaptık. Başaracağız. Biz buna inanıyoruz. Kadınlarımız, gençlerimiz, özellikle sizlere sesleniyorum. Kendi geleceğiniz açısından artık bu yirmi sekiz Mayıs'taki seçimde oyunuzu en sağlıklı şekliyle kullanın. Özellikle kadınlarımız, görüyorsunuz, karşı gruptaki Cumhur İttifakı'ndaki kadınlara bakış açısını görüyorsunuz. Siz böyle bir durum hak ediyor musunuz? Hak ediyorsanız gidin oyunuzu verin. Özgürlükçü, refah düzeyinin yüksek olduğu, kadına şiddetin olmadığı, zorla evlendirmelerin olmadığı, hürce, hakça, hukukta, adalette, her şeyin adil bir şekliyle olduğu bir sistemde mi yaşamak istiyorsunuz? Yoksa korku düzeninde umudunuzu yitirdiğiniz bir ortamda mı yaşamak istiyorsunuz? Gençlerimiz, bu seçim sizler için de önemli. Ben biliyorum ki gençler bu sefer en doğru kararı verecek. O verilmeyen oylar bize gelecek ve kullanım oranı bu sefer çok daha da yüksek olacak. Biz çalışmamızın en önemli kısımlarından birini de sandığa gitmeyen kitlenin sandığa gidişini sağlamakla ilgili yapacağız. Başaracağız. Buna gönülden inanıyoruz. Maksimum bütün gücümüzle çalıştığımız, önceki seçimde çalıştığımızın kat kat üstünde çalışacağız. Bu azim ve kararlılık hepimizde var. Bu kararlılıkla yola çıkarıyoruz. Kazanacağız diyoruz, başaracağız diyoruz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız. Çankaya Köşkü'ne göndereceğiz. İttifak partilerimizin değerli genel başkanlarını da Cumhurbaşkanı yardımcısı yapacağız. Bundan en ufak bir şüphemiz yok. Moralimiz de bozuk değil. Moralimiz gayet iyi, gayet dinç ve aktif bir şekilde sahaya iniyoruz. Bütün gücümüzle yirmi dört saat uyumadan çalışacağız. Göreceksiniz, bu seçimi biz alacağız. Her şey çok güzel olacak. Gecikmeli oluyor ama gecikmeli olduğunda sonuç önemlidir. Biz bu işi başaracağız, kazanacağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.